Değerli arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmelerle karşınızdayız. Suriye'de tansiyon yükselmeye devam ediyor ve son yaşanan olaylardan, entegrasyon sürecinden tutun da özellikle anlaşmaya kadar Suriye sahasında Şam ile S D G arasında varılan askeri entegrasyon anlaşması uluslararası destek toplarken sahada fiili adımlar da atılmaya başlandı. Öte yandan İran cephesinde tansiyon yeniden yükseliyor. A B D ve İsrail'e yönelik sert uyarılar bölgede yeni bir gerilim dalgasının sinyalini veriyor. Bu videoda Suriye'deki yeni entegrasyon sürecini, Batı'dan gelen destek mesajlarını, sahadaki askeri düzenlemeleri ve İran A B D hattında yükselen tansiyonu tüm boyutlarıyla konuşacağız. Ve Fransa, İngiltere konuyla ilgili açıklama yaptı. Suriye'de haftalardır süren gerilimin ardından sağlanan kalıcı ateşkes ve askeri entegrasyon kararı uluslararası alanda destek görmeye devam ediyor. Fransa Dışişleri Bakanı e, Barrot, Şam yönetimi ile S D G arasında varılan mütabakatın Suriye'nin geleceği için büyük bir adım olduğunu söyledi. Barrot bu anlaşmanın özellikle IŞİD'le mücadelede Kürt unsurlara siyasi ve güvenlik garantileri sunduğunu vurguladı. Yani Batı cephesi bu süreci yalnızca bir iç uzlaşı değil, aynı zamanda terörle mücadele ve bölgesel istikrarın anahtarı olarak görüyor. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron da sürece tam destek mesajı verdi. Macron, Şam yönetimi ile S D G liderliğini tebrik ederek anlaşmanın hayata geçirilmesi için diplomatik destek sözü verdi. Benzer bir mesaj ise İngiltere'den de geldi. İngiltere Dışişleri Bakanlığı bu mütabakatı birleşik bir Suriye vizyonu için dönüm noktası olarak tanımladı. İngiltere'nin Orta Doğu'dan sorumlu bakanı ise askeri ve sivil kurumların tek çatı altında toplanmasının kalıcı istikrar için kritik olduğunu söyledi. Özetle Batılı ülkeler bu anlaşmayı Suriye'de uzun süredir aranan merkezi otorite ve kurumsal bütünlük yolunda önemli bir eşik olarak görüyor ve anlaşma sadece kağıt üzerinde kalmadı. Sahada da ilk adımlar atılmaya başlandı arkadaşlar ve anlaşmanın detayları da aslında daha fazla ön plana çıkmaya başladı. Gelen bilgilere göre Suriye Arap Ordusu Haseke çevresindeki bazı mevzilerden çekilmeye başladı. Birliklerin bir kısmı Şeddadi bölgesine kaydırıldı iddiaya göre.
Aynı süreçte S D G unsurları da Haseke'nin güneyindeki Kezwan Dağı çevresinde konuşlandırılıyor. Kezwan Dağı'nın önemi ise şu: bu bölge Haseke'nin güneyini kontrol eden stratejik bir noktada bulunuyor. Yani askeri olarak kente hakim bir konum. S D G Genel Komutanı Mazlum Abdi anlaşmanın detaylarını şu şekilde paylaşıyor. S D G unsurları Suriye Savunma Bakanlığı çatısı altına girecek. Asayiş güçleri İçişleri Bakanlığı'na bağlanacak. Kürtçe eğitim belirli düzeylerde resmiyet kazanacak. Kobani üzerindeki kuşatma gevşetilecek. A B D ve Fransa sürecin siyasi garantörleri arasında yer almaya devam edecek. Abdi anlaşmanın tüm talepleri karşılamadığını ancak mevcut koşullarda kazanımları korumak için en gerçekçi yol olduğunu ifade etti. Bu tablo sahada kontrollü bir geçiş sürecine işaret ediyor. Yani ani bir güç değişimi değil, aşamalı bir entegrasyon planı e, uygulanıyor diyebiliriz aslında. Diğer bir yandan da aslında petrol sahaları en önemli noktalardan, en kritik noktalardan biri bu. Suriye Enformasyon Bakanı Hamza El Mustafa'nın açıklamaları ise entegrasyon sürecinin ekonomik ve stratejik boyutunu ortaya koyuyor. Bakan Mustafa on sekiz Ocak'ta varılan mütabakatın artık uygulama aşamasına geçtiğini e, duyurdu. Buna göre ise Rmeylan ve El Suvaydiye petrol ve gaz sahaları, Kamışlo havaalanı e, en geç on gün içinde Suriye hükümetine devredilecek denildi. Bu detay, bu detay çok kritik çünkü enerji sahaları ve havalimanları bir ülkenin egemenlik ve gelir kaynaklarının en önemli parçalarıdır. Ayrıca Haseke'ye atanan e, güvenlik müdürünün göreve başlayacağı ve S D G mensuplarının bireysel olarak Suriye ordusuna entegre edileceği açıklandı. Yani burada model şu gibi görünüyor. S D G bir bütün olarak değil de e, bireysel entegrasyon yoluyla merkezi orduya katılım sağlayacak. Bu da silahlı yapıların tek çatı altında toplanmasını hedefleyen bir yaklaşım olarak önümüze geliyor. Çünkü e, aslında bir bütün olarak değil de bireysel, yani ferdi olarak katılımın sağlanması konusunda Türkiye'nin de net bir tavrı vardı bildiğiniz üzere ve Türkiye'de net bir şekilde katılımın bu şekilde olması gerektiğini vurguluyordu. Şam, Şam hükümeti de benzer talepleri vardı. İşte A B D'de benzer açıklamalar yaparak, e, özellikle Avrupa benzer açıklamalar yaparak entegrasyonun bu şekilde tamamlanması e, gerektiği vurgulanıyordu ve şu anda varılan mütabakat onu gösteriyor ki bir bütün olarak değil bireysel entegrasyon yoluyla e, merkezi orduya katılacağı ifade ediliyor.
Bu en önemli meselelerden biriydi. Büyük ihtimal en büyük anlaşmazlık da tam anlaşmazlık da tam olarak buradan çıkıyordu ve günümüze kadar geldiğimizde aslında yapılan mütabakatın tüm, bütün olarak değil de ferdi olarak olduğunu görebiliyoruz. Diğer bir yandan da İran cephesinde de yüksek gerilim var, e, yükselen bir gerilim var arkadaşlar ve İran cephesinden bir kez daha konuyla alakalı bir açıklama geldi. İran Genelkurmayı entegrasyon ve diplomatik destek konuşulurken Suriye'de İran cephesinde tansiyon yeniden yükselmiş durumda. İran Genelkurmay Başkanı Emir Hatemi ordunun yüksek alarm seviyesinde olduğunu duyurdu. Hatemi A B D ve İsrail'e olası bir saldırıya karşı uyardı ve böyle bir durumda bölgesel güvenliğin ciddi şekilde tehlikeye gireceğini söyledi. Bu açıklamalar A B D'nin bölgeye uçak gemisi grubu göndermesinin ardından geldi. Washington'ın askeri varlığını arttırması Tahran'da yeni bir müdahale ihtimali olarak yorumlanıyor. Öte yandan A B D Başkanı Trump'ın İran'ın nükleer ve füze programlarına ilişkin sert açıklamaları da tansiyonu besliyor. İran tarafı ise nükleer görüşmelere açık olduklarını ancak füze ve savunma kapasitesinin müzakere konusu olmayacağını vurguluyor. Bir kez daha asıl zaten mesele bu. Biz görüşmelere açığız ama füze ve savunma kapasitesi müzakere konusu olamaz diyor. A B D de diyor ki hayır, zaten müzakere olacaksa füze ve savunma kapasitesi üzerinden olacak. Nükleer üzerinden e, olacak. İran tamam diyor, işte nükleer görüşmelere açığız ama diyor orada e, kapı aslında aralık, yani bu şekilde tanımlayabiliriz. Tam tamamıyla açık bir kapı yok orada. E, şunu da söyleyebiliriz. Süreci e, erteleme, yani süre, biraz, biraz daha zaman kazanma da İran açısından diyebiliriz bu politika. Bölgede olası bir sıcak çatışmanın enerji fiyatlarından ticaret yollarına kadar geniş bir etki alanı yaratacağı da sık sık dile getiriliyor ve bölgedeki bütün ülkeler tabii ki bundan etkileyecek, etkilenecek durumda. Bu nedenle bölge ülkeleri askeri gerilim yerine diplomatik yolların devreye girmesi çağrısı yapıyor. İşte bakıyorsunuz en güçlü ülkelerden biri bölgenin Türkiye ve Türkiye'de bu konuyla alakalı net bir şekilde diyalog çağrısı yapmaya devam ediyor ve tarafını bu konuda netleştirmiş durumda. Ve ortaya, ortaya çıkan tablo bence bu konuda net. Yani bir yanda Suriye'de askeri entegrasyon, merkezi otoritenin güçlendirilmesi ve batıdan gelen diplomatik destekler, diğer yanda İran A B D hattında yükselen askeri gerilim ve bölgesel bir çatışma ihtimali, önümüzdeki süreçte Suriye'deki entegrasyonun sahada gerçekten istikrar getirip getirmeyeceği, İran cephesinde ise diplomasinin mi yoksa güç gösterilerinin mi öne çıkacağı bu bölgenin kaderini belirleyecek en kritik başlıklar olacak ve biz bunları daha çok konuşacağız gibime geliyor. Gelişmeleri an be an takip edip sahadaki tabloyu tüm yönleriyle aktarmaya devam edeceğiz. Sizler de bu süreci nasıl gördüğünüzü ve Suriye'deki entegrasyon kalıcı bir istikrar e, sağlar mı Suriye'ye ve Orta Doğu'ya, yoksa yeni krizlerin habercisi mi? Lütfen fikirlerinizi yorum kısımlarında e, belirtin arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum destekleriniz için şimdiden. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.